Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda özellikle büyük pil kapasitesiyle ilgi çeken Asus'un Zenfone Max model isimli cep telefonunu inceleyeceğiz. Daha iyi fotoğraf çeksin, sosyal ağlardan eksik kalmasın, navigasyon yapsın derken her işin ucundan tutan telefonlara gün boyu ihtiyaç duyar olduk. Evet, iyi bir kamera, hızlı bir işlemci ve pırıl pırıl ekranlar önemli özellikler ama bunları besleyecek yeterli pil gücünüz yoksa eğlence yerini mutsuzluğa bırakabiliyor. Zenfone Max 5000 mAh bataryası ile uzun süreli aktif kullanım vaadi dışında eğer ihtiyaç duyarsanız diğer akıllı cihazlarınızla şarj edebiliyor oluşuyla pil sorununu çözmüş gibi görünüyor. 5.5 inç ekranında 720p çözünürlük sunan telefonun ön yüzünde yer alan kapasitif tuşlar sayesinde ekranın tamamından faydalanabiliyorsunuz. Kapasitif tuşların arkadan aydınlatmaya sahip olmaması ise bu devirde pek kabul edilebilir bir şey değil. Yakınlık ve ışık sensörü, 5 megapiksel ön yüz kamerası ve ahize ekran üzerinde yer alan detaylar arasında. Sağ ve sol çerçevelerin kalınlığı ise kabul edilebilir düzeyde. Fakat telefon altındaki kısım biraz fazla geniş kalmış. Bu nedenle ekran kasa oranı %69 gibi ortalama bir seviyede. Güç ve ses butonlarının sağ köşede toplandığı telefonda metal görünümlü plastik çerçeve tasarımı güçlendirmiş. MicroSD portu aşağıda konumlandırılmışken ses çıkışı üst kısımda yer alıyor. Arkası deri görünümlü plastik bir kapak ile kaplı olan telefonda 13 megapiksel kamera lazer otofokus ile destekleniyor. Çift ton LED flash ise flashlı çekimlerde doğal renklerin yakalanabilmesi adına destek sağlıyor. Kapağını açıp çift sim kart slotu ve 16 GB dahili hafızayı genişletmek için kullanabileceğiniz SD kart slotuna ulaşabileceğimiz telefonun pilini değiştiremiyoruz. Kavisli yapısı sayesinde elde tutuşu kolay olan telefonun büyük pili nedeniyle ağırlığı 202 gram gibi oldukça yüksek bir değere ulaşıyor. Fakat ağırlık dengeli dağıldığı için en azından kısa sürede rahatsızlık vermiyor. Snapdragon 410'dan gücünü alan telefon Asus'un Zen arayüzüne sahip ve Android 5.02 işletim sistemiyle gelmekte. Arayüz gayet akıcı çalışıyor ve gündelik işler esnasında yavaşlama veya benzeri rahatsız edici takılmalar görmüyorsunuz. 2 GB bellek telefon için yeterli seviyede görünüyor. İleri seviyede özelleştirmeye destek veren arayüzde ayarlar menüsü alışıldık tasarıma tutularak en azından temel ayarlar kısmında kafa karışıklığının önüne geçilmiş. Snapdragon 410 720p ekranın da etkisiyle oyunlarda da fena iş çıkartmıyor. Modern oyunları dahi kabul edilebilir bir performansla Zenfone Max üzerinde çalıştırabiliyorsunuz. 720p çözünürlüğe sahip 5.5 inç ekran yakından bakıldığında keskin gözleri üzecektir. Fakat günlük kullanımda deneyimi kötü etkilemiyor. Gün ışığında da görünürlük konusunda bir problemi yok. 5.5 inç ve üzeri büyüklükte ekrana sahip her telefon gibi Zenfone Max'te de video izlemek oldukça eğlenceli. Fakat mono hoparlör bu büyüklükte bir cihaz için güçsüz kalmış. Ses kalitesi ise beklentiyi karşılayacak düzeyde. Stereo ses çıkışına geldiğimizde hem kalite hem de çıkış gücü olarak bizleri tatmin etmeyi başardı. Wi-Fi çekim gücü, GPS ve görüşme kalitesi konularında da problem yaşamadığımız Zenfone Max'in asıl vurucu yanı pil kapasitesine gelecek olursak eğer, Zenfone Max 5000 mAh batarya ile giriş seviyesi bir donanım buluşunca tahmin edildiği gibi sınırları zorluyor ve her koşulda 10 saat üzerinde ekran açık kalma süresi sunabiliyor. Kısacası gün boyu telefonun ekranını kapatmazsanız bile akşam şarja takana kadar açık kalmayı başarıyor.
Kamera konusunda ise Asus bizleri yanıltmıyor ve ortalamanın üzerinde bir performans sergiliyor. Lazer odaklama işini hızlı bir şekilde yapabiliyor. Kamera arayüzü sunduğu özellikler düşünüldüğünde olabildiğince anlaşılır tasarlanmış. El ayar seçeneğine hızlıca ulaşılabildiği gibi diğer ek seçenek modlarına da yine kolay bir menüde ekrana listeleyebiliyorsunuz. Hem arka hem de ön kamera ile çekilen fotoğraflar telefonun sınıfı düşünüldüğünde kullanıcısını fazlasıyla memnun edecektir. Zenfone Max kasa kalitesi, kamerası ve özellikle batarya süreleriyle etkileyici bir telefon. Pili telefonu uzun süre götürmekle kalmıyor, aynı zamanda diğer telefonları da şarj edebiliyor. Bu özelliğiyle şirket telefonu olarak mükemmel iş görecektir diye tahmin ediyorum. Fiyatı düşünüldüğünde ise bu alanda daha çok pil kapasitesiyle fark yaratacak. Zira aynı fiyat seviyesinde donanımsal anlamda daha fazlasını sunan cihazları temin etmek mümkün. Eğer pili iyi, malzeme kalitesi tatminkar, kamerası ise işinizi fazlasıyla görecek bir telefon arıyorsanız Zenfone Max iyi bir alternatif gibi duruyor. Bu videomuzda Asus'un Zenfone Max model isimli cep telefonunu inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.